Nek nek nek. Nek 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 nek. Nek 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 kara. Oh yeah. Evet, bakın Palamut Dağ gibi bir çanta bu. Bu da merdivenlerden tırmanacağız. Buradan da gideceğiz. Hop. Eğer buraya düşersek de bu, buradan da gidiyoruz ve bam. Ama içine de gireceğiz. Neyse biz bir içi, içini kapatalım. Tamam. Gençler hadi çıkalım. Yeah. Ya da mega. Neyse hadi biz geri kalanlar. Zaten iki kişi yok sadece. Aynen. Sanki birisi eksik. Evet ben eksik. Hayır. Hayır. Hadi bakalım başlayalım. Önce ben çıkıyorum. Daha daha be. Ciddi misin kardeşim? Ciddi misin kardeşim? Evet. Evet. Böyle çıkacağım. Evet çıktım. Çıktım. Of ya neden biz siz gidiyor? Hadi biz de çıkacağız. Evet. Hadi biz gidiyoruz. Evet, hadi siz de gelin. Tamam ben gelin. Hadi bay bay. Siz dört kişi olarak burada mis gibi oynayın. Ben de kaçıyorum. Hadi ben de kaçıyorum. Uy.
Ciddi misin? Bulabileceğiz. Bu kaç kişi taşıyor acaba? Bu ne? Hadi gidelim. Hadi gençler ben giydim. Hadi siz de gelin. Tamam da ben şimdi nasıl giyeceğim? Maşallah ya. Peki. İyi bak. Pek olmadı. E, e, bu pek ol. Hadi bay bay. Oo. E bu kurt değilmiş ki. Ve bu kırılma için hazır mısınız? Yumurta gibi kırılıyor ve bam. Ve bam. Tinnik burada mı acaba? Burada tinnik vardı da. Nerede bu? Nerede bu? Eee kaçmış bu? Nereye gitti bu? Hayır. Neyse. Kim uçar? Ben uçarım. Daha da bak. Hayır. Peki. Ay sıkıştım. Teknikal hatalar yaşıyoruz. Ama şimdi. Ay, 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 hayır. Hayır. Çok kötü oldu. Size yazıklar olsun. Yazıklar olmasın. Ya ben şimdi her şeyi baştan mı yapacağım? Ah, al işte al. Yapacağım işte. Bu da olacak. Anne sen diyeyim. Bir de sığır. Gerçekten de sığdırdım. Ne? Abi sakın ve alt tarafa geçmeyin ama o. İyi bey, hadi alt tarafa geçelim. Evet.
Hey sen git buradan. Dostum. Oh my gosh. Vay canına. Neyse hadi biz. Ben üst kısma gideyim. Boy. Kapatalım şurayı da. Şimdi çıkmaya hazırız beraber. Abci. Ve bak. Şu. O zaman. He dur, o zaman biz yanlış gidiyoruz. Evet. Bak. Kaç dakikadır bilemedim şu. Evet. Hadi biz kaçay. Uy. Dur beni bekle. Şimdi ben burayı tek başıma mı geçeceğim? Şimdi ben burayı tek başıma geçeceğim. Evet. Hayır. Ya çıktık. Çıktık. Yeah. Hadi aşağıya inelim. Dur lan, beni bıraktınız. Of, her şeyi ben gideceğim. Uy. Of yeter artık. Benim üzerimde kaç kişi girip çıktı? Benim üzerimde kaç kişi girip çıktı? Teknikal hatalar ve yine. Evet yine. Ee, bunu siz hak ettiniz. Anne. Yeah. Yeah, yeah. Ah, hayır vurma lan üzerimize. Wow. Tamam.
Ça, çi, çu, Pikachu. Yeah, ben, yeah, ben kurtardım. Ben kurtuldum. Ve bitişte ben yapacağım. Biz gençler, hadi görüşürüz. Bye bye. Videoda abone olmayı unutmayın.